11 Mart 2022 Cuma akşamı, akşam saatleri işte 19.30 civarı. Burası Yüzbaşılar Amfiteyatro. Pandemi öncesi burada yazları çok güzel konserler olurdu. Yaz konserleri özellikle akşamları hava sıcakken Temmuz akşamlarına da denk gelirdi. Ben de bazı konserlerinde sunuculuğunu yapmıştım. Çok hoştu. Birden buradan geçerken akşam yürüyüşünde o aklıma geldi. Güzel anlarımız, anılarımız var burada. Umuyoruz gene inşallah her şey yoluna girip tekrar eski günlere, o keyifli geçen günlere döneceğiz. Burası Gölcük'ün en şirin mahallelerinden Değirmendere. Bugünkü kar yağışıyla hava da soğudu. İnsanlar da artık evlerine çekildiler. Normalde hafta sonları buralar yürüyenlerden, kalabalıktan pek fırsat bulunmazdı. Ama hava soğuk olunca neredeyse bir derecelerde hava, gece eksiye düşeceği de düşünülürse buzlanma olma riski yüksek. O yüzden araçlarıyla özellikle gece seyirleri mahalle arasında da olsa oldukça riskli. Karşıda Tüpraş her zamanki gibi ışıl ışıl ışıklarıyla akşam mesaisinde. İşte iki tane aslan parçası. Aslanım, oğlum. Otur oğlum buraya, otur. Otur. Evet, kafeler bazıları açık. Özellikle hafta sonu keyifli vakit geçirmek isteyen kapalı alanda kafelerden yararlanıyor.
Bugün sabah, öğlen ve akşam üzeri 3 kez kar yağışı oldu. Çok uzun sürmedi. Tipi şeklinde de yağdığı anlar oldu. Ama şu anda görüldüğü gibi akşam bu saatten de artık kar yağışı yok. Bunun işte soğuğu var. Yani kamerayı tutarken ellerimin üşüdüğünü hissediyorum. Evet, şimdi burada yayınımızı keselim. İleride devam edeceğiz.